Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu hafta üçgende açıortay ve özelliklerinden bahsettik. Bununla alakalı da biraz sorular çözelim istedim. Şöyle ki açıortay ile alakalı size verdiğimiz özelliklerde birinci özellik üstünden bir kısa bir geçersek daha sonrasında sorulara başlayalım. Birinci özellik açıortayda kolların ve bacakların ne olduğu, eşit olduğu. Aslında söylediğimiz kısım şu kısım. Bakın eğer şu kısımlarla gösterdiğimiz şu kısım ile şu kısmın birbirine eşit olduğu, yani biz buralara kollar dedik. Şu indirilen dikmeleri de bacaklar olarak aklımızda kalsın diye söyledik. Ve biliyorsunuz ki bunlar birbirlerine eşit. O halde biz açıortayın ilk özelliği buydu. İkinci özelliğinde ise açıortaylarda iki tane açıortay verildiğinde üçüncü açıortayı biz kendimiz çizebiliyoruz. Ve bu üçüncü açımız da aynı zamanda bizim için açıortayımız olmuş oluyor. Biliyorsunuz ki iç açılardan bahsettik. İç açıyı bulabilme kavramlarından anlattık. Dış açıda da bazı ifadeleri açıyı bulabilme sorularımız vardı. Bunlardan bahsettik. Formülleri içinde eğer açımız içerideyse 90 dereceye tepedeki açının yarısını ekleyip bulabiliyorduk. Eğer dışarıda ise 90 dereceden yine tepedeki açının yarısını çıkarmış oluyorduk. Gelelim sorulara. Şimdi ilk örneğimizde 2x eksi 5'in neye eşit olması gerekiyor? Bacaklar eşit olduğu için 11'e. O halde şunu söyleyebiliriz biz. 2x eksi 5 eşittir 11. Buradan 2x'imiz ne gelecek arkadaşlar? 16 olarak gelecek. X'imiz de 8 olarak gelir. Bizden de zaten x'imizin değeri istenmiş. O halde cevabımız 8 olarak bulunacaktır. Peki gelelim arkadaşlar bir sonraki soru için bizden hangi kavramları istemiş buna bir bakalım. İkinci sorumuzda arkadaşlar şimdi BD'nin açıortay olduğunu söylemiş zaten soru bize ki görüyorsunuz şu kısım kollarımız oluyor. Biliyoruz ki açıortayda kollarımız ve bacaklarımız eşitti. Arkadaşlar bu kısım bacağının teki 6 ise o halde burası için ne olarak gelecektir? 6 olarak gelecektir. Cevabımız da Ceyhan. Yani bizim tek bir özellikten yola çıktık. Kollar ve bacaklar birbirlerine eşit ve bu iki soru da bize bunu öğretmiş oldu. Üçüncü soruya baktığımızda ise şimdi bakın BD'nin açıortay olduğunu soru bize kendisi söylemiş. AB'nin 15 birim. Bakın AB kısmının 15 birim. Buranın da x artı 3. Ben diyorum ki madem BD açıortay ise şunlar kolları. Bakın yan yatmış bir açıortay. Şunlar da bacakları. O zaman kollarının eşit olduğunu biliyorsak x artı 3'ün arkadaşlar neye eşit olduğunu söyleyebiliriz? 15'e. X'imiz buradan ne olarak gelecektir? 12 olarak gelecektir. Yani cevabımız Adana olarak bulunur.
Dördüncü soruya baktığımızda ise bakın dördüncü soruda yine aynı kuraldan gidiyoruz. CA'nın açıortay olduğunu söylemiş. Madem açıortaysa diyorum ki şuralar eşit olmalı. Aynı şekilde bu kısımlar da eşit olmalı. Bakın burası çift çizgiye 6 düştüyse o halde ne söyleyebilirim? Çift çizgiye 6. Aynı şekilde kolların bir tane kolu 10 sa diğeri de 10'dur. Benden soruda AD'yi istemiş. Bakın AD dediğim yer neresi? 6. BC dediğim yer neresi arkadaşlar? 10. O halde benden toplamlarını istemiş soru, cevabımız da 16 olarak gelecektir Bursa seçeneği. Bir sonraki soruya baktığımızda ise bakın ABC'nin üçgen olduğunu söylemiş. BD'nin DC'ye eşit olduğunu vermiş. O halde biz şu dikmeler için ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Birbirlerine eşit olduğunu söyleyebiliriz. X artı 2'yi buradan 10'a eşitlersek x'imiz de ne gelecektir? 8 olarak gelecektir. Cevabımız da Denizli'dir arkadaşlar. Gelelim 6. soruya baktığımızda ise bakın biz şunu söylemiştik. Dikkat edersiniz ki açıortayın konusunu anlatırken açıortayda üçgende iki tane açıortayım varsa üçüncüsü de benim için bir açıortaydır. Eğer gösterilmezse bunu ben kendim gösteriyordum. Dikkat edersiniz ki bakın burası açıortay, A açısı. B açısı da bir açıortay. O halde burasını da ben kendim açıortay olarak gösterebilirim şu şekilde. O halde bir tanesi 35 ise diğeri de 35'tir. O halde x'imiz buradan 35 derece olarak gelecektir arkadaşlar. Yani bilmemiz gereken ifade iki tane açıortay varsa üçüncüsünü sen çiz. Ki böyle bir özellikten de size bahsetmiştik. Burada öğrenmeniz gereken bu. Üçüncüsünü sen çiz. Peki bir sonraki soruya baktığımızda. Şimdi bahsettiğimiz formüller bunlar da dikkat edersiniz ki hemen size bu şekil o formülü hatırlatsın. Yani yukarıdaki şekilde KABC üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktası olduğuna göre x kaç derecedir? Yani ben bu içerideki açıyı bulabilmek için, yani K açısını bulabilmek için A'dan bakın A'nın yarısını alıyordum. Ama kime ekliyordum? İçeride olduğu için 90 derece. Yani formülüm şu. Ben yazıyorum MK. K'nın açısını bulabilmek için diyorum ki 90 dereceye arkadaşlar kime eklemem gerekiyor? SA Bölü 2'ye eklemem gerekiyor. O halde bunu eklersem de arkadaşlar SA dediğimiz ifade 80. 80 bölü 2 40. 90'a siz 40 eklerseniz aslında sizin K açınız kaç derece olarak gelecektir? 130 derece olarak gelecektir. Biliyorsunuz ki biz bunu dersi aslında gösterirken de hep bir tane iç açısı vardı ki bu soruda gösterildiği gibi. Bir de bunun dışarıda olanı var. Dışarıda olanın da formülü sadece ortası eksili olandı. Biz bunu karıştırmamamız gerekiyor. Eğer içeride ise orta kısım artı, dışarıda ise orta kısım eksi olduğunu söyleyebiliriz. Bakın ikinci soruya baktığımızda ise iki tane dış açıortay K noktasında kesişmişler. O halde ben diyorum ki 50'yi bulabilmek için normalde aslında ben K'nın açısını bulabilmek için şunu yapmam gerekiyordu eğer bana verilmeseydi. Bakın. Şimdi 90 dereceden dış açıortay olduğu için dikkat edin, 90 dereceden SA'nın yarısını çıkarmam gerekiyor. Yani SA'nın yarısı kim? X'in yarısı. Ve sonucumu aslında K'yı kendisi vermiş, 50 olarak bulmuş zaten. Yani ben şunu söylüyorum. 90'dan bir şeyi çıkarmış, 50 bulmuş. Neyi çıkarabilir? 40. Peki neyi neye 2'ye bölerseniz 40 gelir arkadaşlar? Tabii ki 80'i 2'ye bölerseniz 40 olarak bulunacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken şey. Birincisi, eğer size mutlaka bunu not alıyorsunuz. Eğer size dış açıortayları kesiştirdiyse, bakın dış açıortayları kesiştirdiyse siz ne yapıyorsunuz? Formülde eksi olanı kullanıyorsunuz. Ama iç açıortayları kesiştirdiyse, o halde siz ne yapıyorsunuz? Formülde artı olanı kullanıyorsunuz. Birincisi bu ikisinin ayrımını iyi yapmış olmanız gerekiyor. İkincisi de dikkat edin. Yani sakın 50'nin yarısını alıp bundan çıkarmaya çalışmayın. Böyle bir şey yok. Şunun bakın bu ifadenin yani x'in yarısını alıp 90'dan çıkardığınızda 50'ye eşitlemeniz yeterli olacaktır. Buradan da cevabımız Adana olarak gelir. Bir sonraki soruya baktığımızda ise arkadaşlar x'in kaç derece olduğunu söylemiş. Bakın yine dış açıortaylar kesişmiş. İki tane dış açıortay var. O halde siz şu kısmın ne olduğunu söylersiniz direkt. 25 derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Tamamen bakın buranın açıortay şeklinde verilmesiyle direkt tek hamlede çözülmüş oldu. Dördüncü soruda ise biz yine bu tarz soruları yaptık ve hatta bu tarz soruların önemli olduğunu dile getirdik konu anlatırken. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bakın arkadaşlar. İki tane açıortay var. Bir, aklıma gelen özellik üçüncü açıortayı kendim çizmem gerekiyor. O halde ben bu açıortayı kendim çizersem, bakın şuraya da çift çizgi diyeyim.
Yani ben şunu söylüyorum. Bakın. Burası diklik indiyse buraya da indiriyorum. Sebebi şu. Şimdi bunun kolu 6 ise bunun da kolu 6 olacak. Biraz daha oranlı çizelim isterseniz. Daha net gözüksün. Şimdi şöyle yapalım. Burayı tamamlamış olduk. Şimdi şöyle olsun. O halde ben şöyle söylüyorum. Burası 6 ise bakın kol kısmı şu soldaki B açıortayının burası da 6 olacak. O zaman tamamı 11 ise buraya ne kaldı? 5. Arkadaşlar burası açıortay değil mi? Bakın bu aslında bunun bacak kısmı. O zaman siz buradan bir diklik çizerseniz bunun ayırdığı kısma da 5 demek zorundasınız. Doğru mu? Bu şekilde yapmak zorundayız. Peki bu kısım 7 ise arkadaşlar, bu kısım 7 ise ben diyorum ki şu da benim için zaten açıortayın bacak kısmı. O zaman bunun ayırdığı kısım da ne olmak zorunda? 7 olmak zorunda. O halde benden neyi istemiş? Tamamının toplamlarını. O halde ne olarak bulunacak? 12 olarak gelecektir diye söyleyebiliriz. Bakın yaptığımız tek şey. Bu buradan 6 olarak parçaladı. Bu da buradan 6 olarak parçalar ve buraya 5 kalır. Aynı şekilde bu benim için açıortay. Ayırdığı kol kısmı 5 ise buranın da 5'tir arkadaşlar. Geldik şuradaki C açıortayına. Burada kol kısmı 7 ise burada da 7'dir. X dediğimiz ifade AC'dir aslında. 5 ile 7'nin toplamına eşittir ve biz de buradan 12 olarak bulabiliriz. Beşinci soruya baktığımızda ise şimdi AC'nin açıortay olduğunu söylemiş. Tamam, kolun bir kısmı 10, bacağın bir kısmı 3. Ama bazı açıortayları size verirken tamamlanmış vermezler. Yani siz bu açıortayı kendiniz tamamlamanız gerekebilir. Şimdi bütün değerleri zaten şeklin üzerinde göstermiş. Bizden de x'i istemiş. O halde benim aklıma tamamen bu açıortayı düzgün hale getirmek geliyor. Ben bu açıortayı devam ettirirsem ve buradan bir tane bacak indirirsem, bakın bu bacak kısmını açıortayın, şu kol kısmı, bu da bacak kısmı. Bacak kısmının bir tanesi 3 ise arkadaşlar burası da 3 olarak gelecektir. Bakın dikkat edersiniz ki şu anda farklı bir renkle gösterirsek bu açıortayın kol kısmı, bakın bu açıortayın kol kısmı, şurası da bacak kısımları. O halde bizim özelliklerimizi sağladı mı? Sağladı. Bakın burası 3 ise burası da 3. O halde burası 10 ise da buranın da 10 olması için buraya 4 gerekiyor. Peki şurada bir tane ne oluştu arkadaşlar? Bakın özel üçgenimiz oluştu. Peki biz özel üçgende 3, 4, 5 üçgeni olduğunu biliyoruz zaten. Eğer çok fazla kullandığımız bir üçgen ama eğer aklınıza gelmezse Pisagor'da yapabilirsiniz. Cevabımız direkt 5 olarak gelecektir. Eğer bana, yani soruyu özetlersek, eğer bana tamamlanmamış bir açıortay veriliyorsa, bakın kol ve bacak kısmı tamamlanmamışsa ben bunu ne yapmak zorundayım? Tamamlamak zorundayım. Çünkü buradaki ifadeleri ancak bu şekilde bulabilirim. Diğer türlü bulamazsınız. Bir sonraki soruya baktığımızda ise Bakın 6. soruda da CA'nın açıortay olduğunu söylemiştim. Madem bu açıortaysa o halde ben şurası için bacak kısmı diyebilir miyim? Derim. Ben şurası 8 ise arkadaşlar burası da 8'dir. Sonra ben açıortayda şunu biliyorum. Kol kısımları da eşit. Onları da maviyle gösterelim. Şunlar kolları olsun açıortayın. Burası 10 ise burası da 10 olacak. Yine benim için özel üçgenim oluştu. Bakın burada bir tane özel üçgen oluştu. Özel üçgen dediğimiz ifadede 6, 8, x dediğimiz nedir arkadaşlar? 10'dur. Cevabımız da Denizli olarak gelecektir. Bir sonraki soruya baktığımızda ise hatırlarsınız ki konu anlatımında biz bu soruyla alakalı bir özellik vermiştik. Demiştik ki yine iki tane açıortayın kesişmesiyle oluşan kısımda bakın şu dışarıda kalan açı için şuradaki açının yarısı olduğunu söyledik. O halde x'imiz ne olarak gelecektir? 35 olarak gelecektir. Yani formül gereğince bakın 70'in direkt yarısı x'e eşit oluyor ki bunun da açıortayda formülünü söyledik. Bir sonraki soruya baktığımızda ise ikinci soruda arkadaşlar şunu söylüyoruz. Şimdi diklik olduğunu söylemiş. BD ve CA'nın açıortay olduğunu söylemiş. Peki AD 4 birim, EC 3 birim ve X birim. Hepsini vermiş bana. Şimdi iki tane açıortayım var. Ben birinci açıortay şunu gördüm. İlk bu hamleden başlamak istiyorum. Şimdi diyorum ki ben buraya böyle bir diklik çizersem şu açıortayın bacak kısmı DE aynı zamanda çizdiğim bu dikliğe eşit olmak zorunda. Bu burayı 3 olarak ayırdıysa arkadaşlar bu da burayı 3 olarak ayıracak. Bakın birinci açıortayı yapmam gereken hamleyi yaptım. Gelelim diğer açıortayı bana aslında boşuna vermemiş. Biliyorsunuz ki matematikte verilen tüm ifadeler kullanılır. Hiçbir şey boşuna verilmez. Bakın B kısmı için bize açıortay olduğunu söylemiş. Ben bu açıortayın neyini biliyorum arkadaşlar? Kol kısmıyla buranın kol kısmı eşit. Bacak kısmı 4 ile buranın da bacak kısmı eşit 4. O halde burada bir tane yine özel üçgenim oluştu bakın. Biz özel üçgenleri her yerde kullanıyoruz. Zaten toplasanız 4-5 tane. O yüzden bunları bilmemiz gerekiyor. 3, 4 ne üçgeni arkadaşlar? 5 özel üçgeni dediğimizden dolayı x'imizi direkt 5 olarak bulmuş olduk. Gelelim 3. soruya arkadaşlar. 3. soru içinde şimdi DCX kaç birim olduğunu söylemiş. Şimdi AD'nin açıortay olduğunu söylemiş. 9, 6 ve 17. Şimdi ben bu açıortaysa ama tamamen açıortaya benzemiyor. Biliyorsunuz ki açıortay şeklimize benzemesi gerekiyor. Bakın bir tane kolu var. 9.
Bir tane bacağı var 6. O yüzden diğerini ben kendim çizmek zorundayım. O halde burası ne arkadaşlar? 6. Burası ne? 9. Çünkü ayırdığı kısım kollar ve bacaklar eşit olmalı. Burası 9 ise 17 olabilmesi için buraya 8 mi kaldı? Bakın burada yine bir özel üçgen oluştu. 6, 8 ne üçgeni arkadaşlar? 10 özel üçgeni. Yani şunu söylersek eğer size verilen şekil bir kere açıortaya benzemiyorsa siz bunu açıortaya tamamlamak zorundasınız. Yani açıortaya tamamlamak demek eğer açıortayın kolu yoksa kol, bacağı yoksa bacak kısmını kendiniz oluşturmak zorundasınız ki birbirlerine eşit olsunlar. Bakın bu kısım 6 ise burası da 6, burası 9 ise burası da 9 olduğunu söyleyebiliriz. Tamamının 17 olduğunu zaten soru bize söylemiş. Buraya 8 kalır. Böylece siz buradaki özel üçgeni gördüyseniz 6, 8, 10 diye sorunun cevabına çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Dördüncü soruya baktığımızda ise AD açıortay arkadaşlar. Buranın açıortay olduğunu soru vermiş. Bakın şu kısım içinde ben şunları isimlendirmek istiyorum. Şurası x ol, x demeyelim de zaten soruda da x var. Şurası A olsun. Burası A olsun. Burası B olsun. Şimdi şurası da B. O halde arkadaşlar burası A artı B mi? Soru bitti zaten. Yani ben şu anda tamamen bakın soruyu okumadım. Sadece AD'nin açıortay olduğunu söylemiş. Ben verdiği açıları yazdım A ve B diye. O halde yazdıktan sonra bakın AB yazdım. İki tane iç açı bir tane dış açı eşittir. O halde ne olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar? Bakın. Ne olduğunu söyleyebiliriz? Şu kısımlarla şu kısımların eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani A artı B açısıyla bakın tabanlarda A artı B var. O halde burası ikizkenar. İkizkenar olduğundan dolayı x açımız yani x kenarımız ne geldi aslında? 14 olarak bulundu. Bizden de zaten bunu istiyor. Yani tamamen açıları isimlendirdiğinizde ikizkenarlık oluştuktan sonra iki kenarın birbirine eşitliğinden soru gelmiş oldu. Yani herhangi bir aslında açıortay özelliğini biz burada kullanmadık biliyorsunuz. Sadece açıları isimlendirdik. Beşinci soruya baktığımızda ise arkadaşlar şimdi burada x olduğunu söylemiş soru. AD'nin açıortay olduğunu vermiş. Şimdi açıortay. Başka şu kısımları vermiş. Şimdi ben diyorum ki yine aynı şekilde isimlendireyim. Bir bakalım önümüze neler gelecek. Burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B. Şimdi şunu söylesem. Şurası iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıya eşittir. Şurası A artı B. Bakın şurasını A artı B bulduktan sonra iki tane iç açının toplamı D açısı da artı B. İkizkenarlık oldu yine. Bakın ikizkenarlık aslında üçgenim şu oldu. Sağ tarafa taşırsam. Bu açısı A artı B.
O halde bu açısı da A artı B. Dikkat edersiniz ki. O halde bir ikizkenarlık oluştu. Burası 6, burası x ise bizden x'i soruyor arkadaşlar. X'imiz ne olarak söyleyeceğiz? İkizkenar üçgen olduğundan dolayı 6 olarak söyleyebiliriz. Bir sonraki soruya baktığımızda ise 6. soruda arkadaşlar şimdi öncelikle bence bunun yine 80 olduğunu söylemiş soru şurası. Burası 40. Ben şuraya A desem açıortay ya. Burası da A olsa. Arkadaşlar şimdi 80 artı A. O halde şurada 40 var. Burası 40 artı A olacak. Bakın 40 artı A olacak. Devam edersem iki tane iç açının toplamı da yine bir tane dış açıya eşit. Aslında az önceki yaptığımız ifadeyle şu anda aynı şeyi yapıyoruz. Bakın burası 40 artı A. Üçgene dökersek eğer. Şimdi burası 40 artı A. Burası da arkadaşlar 40 artı A. O halde ne söylüyoruz? Burası 8 ise burası x arkadaşlar. Bizden x'i istemiş. X'imiz yine 8 olarak gelecektir. Bir sonraki soruya baktığımızda ise dördüncü soruda bizden AD'nin ve bakın AD'nin ve CE'nin açıortay olduğunu söylemiş. Şimdi bana bir tane de eşitlik vermiş. AB ile AD. Şimdi şuraların eşit olduğunu söylemiş soru. Şimdi göstermeyelim de. Bu özelliği kullanacağız birazdan. Şimdi 55 olduğunu da vermiş. Arkadaşlar ben bunu isimlendirirsem bir önüme ne gelecek ona bakacağım. Burası A ise burası da A. Burası B ise burası da B. O halde A artı 2B dediğimiz ifade şuraya mı eşit arkadaşlar? E. Şurası da ikizkenarlık soruda vermişti hatırlarsınız ki. O zaman şurası da A artı 2B. Bizden soru neyi istiyor? Bakın BAC açısını, yani iki tane A'yı istiyor. Arkadaşlar üçgenin iç açıları toplamı 180'di. Bana verilen bütün içerideki ifadeleri toplarsam burada A artı 2B var. Şimdi burada 2B var. Burada 2A var. Topladığınız zaman tam bir değer geliyor mu? Sanırım gelmiyor. O zaman şu üçgenden faydalanalım. Burada A artı 2B var. Burada da. Toplamda ne oldu arkadaşlar? Bakın 1A, 1A daha 2A. Bir de tepede var 3A. Peki kaç tane B var? Aynı şekilde üçgenin iç açıları toplamından 2B, 2B daha 4B. Peki bunun toplamı arkadaşlar 180'e eşit. Birinci ifademde. İkincisinden de tamamını toplasam 2 tane B, 2 tane B daha 4 tane B. Topladığımız zaman yine aynı ifade geldi. O halde bizim başka bir şeyler bulmamız gerekiyor.
Bakın şu 55'i kullanacak şekilde bir şeyler bulmamız lazım. O halde şöyle söylesek A ile A artı 2B'nin toplamı şuraya eşit değil mi? Bakın farklı bir renkle göstereyim. Şuraya eşit değil mi? Topladığımda 2A ile 2B'nin toplamı burası. O halde bir tane B de burada var. Bakın 2A ile toplamda dikkat ederseniz 2B, 1B daha 3B. Toplamının yine 180 olması gerekiyor ama 55 de var. Direkt biz şöyle yazsak arkadaşlar 180'den 55'i çıkarmamız lazım. Şurası 5, şurası 125. O halde bu ifade de 125'e eşit. Bizden BAC'yi istediği için arkadaşlar iki tane A'yı istiyor aslında. O yüzden B'leri yok etmek daha mantıklı olacaktır. Bu ifadeden B'leri yok edersek şöyle bir şey. Şurayı biraz denklem kısmıyla uğraşacağız. Burası eksi 4, burası da 3 gelsin. Toplamda 9A, 8A daha gitti. Bir tane A kaldı. O halde B'ler gitti. Şu işlem kısmında 180 çarpı 3. Bakın 180 çarpı 3. Eksi 4 çarpı 125. Şunu çarparsak arkadaşlar 8, 3. Şöyle 540 mı yaptı bu kısım? 540 eksi 125 çarpı 4'ten de 500 geldi. O halde arkadaşlar A açısını biz ne bulduk? 40 bulduk. Ama soru bizden A'yı istemiyor. Dikkat edin. Aslında soru bizden 2 tane A'yı istiyor ve cevabımız da 80 olarak gelecektir. Yani tamamen aslında açı sorusu. Yani açıortaydaki herhangi bir özelliği kullanmadık. Sadece isimlendirmekte kullandık. Ama şunu da söyleyebilirsiniz. İki tane açıortayınız varsa biliyorsunuz ki üçüncü açıortayı da siz yazabiliyordunuz. Oradan da gelirdi. Tercih sizin hangisinden çözmek isterseniz. Bir sonraki soruya baktığımızda ise şimdi ikinci soruda arkadaşlar yine bana açıortay verilmiş ama EC ile BD'nin paralel olduğunu söylüyor şimdi soru. Şurasıyla bakın BD'nin paralel olduğunu soru bize söylüyor. O halde BC açıortay, bakın açıortay 4 birim ve 3 birim bunları bize vermiş zaten. Madem açıortaysa şu bacak kısmı 3 ise burası da 3'tür arkadaşlar. Peki 3 4 ne üçgeni? 5 üçgeni. Burayı kendim doldurdum. Daha sonra bacak kısmını bilmiyorum ama şuraya A desem kol kısmını. Şimdi burası A artı 4 ise arkadaşlar burası da A artı 4 olur. Aslında bizden soru bu arada A artı 4'ü istiyor. Şimdi bunun devamında bakın bununla bu paralelse eğer ben ne söyleyebilirim? Bakın arkadaşlar dikkat edersiniz ki bu kısım 5 olarak bulduk. Şunu aslında gerek bile yok yazmamıza artı 4 olduğunu. Sadece eşit olduğunu bilmemiz yeterli. Şimdi şöyle bir şey söylesek, desek ki bakın paralellik ya ben açı taşıyabiliyorum biliyorsunuz ki. O halde burası böyle olsa.
Tek çizginin karşısına 5 varsa bunun da karşısına 5. A dediğimiz ifadeyi 5 buluruz arkadaşlar. Toplamlarını da 9 olarak buluruz. O halde x'i ne olarak bulduk? 9 olarak bulduk. Cevabımız da Denizli'dir arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümlerimizde görüşmek üzere.